İki yaş döneminde çocuklar artık yürümeye başlamıştır, koşabilirler, soru sorabilirler, her şeye dokunmak isterler, e, basit olaylar arasında bağlantı kurabilirler. Ama bu yaş döneminde anne ve babalar genellikle e, zor zamanlar geçirirler. Çünkü bunun adı iki yaş sendromudur. iki yaş sendromu on iki otuz altıncı aylar arasında meydana gelir. Belirtileri ise e, uyku uyumak istememe, yemek yemek istememe, ne derse tersini yapma, söz dinlememe, kafasını yerlere vurma, başka birine vurma gibi belirtiler gösterir. İki yaş sendromunda çocuklara hayırı sıklıkla kullanmamak gerekir. Çünkü çocuğun uyumsuz davranışları artar ve gelişimini olumsuz etkiler. İki yaş sendromunda aynı zamanda çocuklarla inatlaşmamak gerekir. Öfkesi artan çocuk öfkesini kendisine yöneltebilir. Çünkü öfke ve inatlaşma onun kontrol edebileceği düzeyde değildir. Çocuğa uzun açıklamalar yapmak da e, iyi bir çözüm değildir. Çünkü çocuk bu açıklamaları e, kabul etmeyebilir. E, daha net ve basit cevaplar vermek yeterlidir. Çocuklarla e, çocuklara dokunma, dokunmaları konusunda engel koymamak gerekir. İstedikleri her şeye dokunmalıdır, güvenliğini tehdit etmediği sürece. E, nesnelere birlikte dokunabilir, isimlerini birlikte söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda çocuklarla açık havada da vakit geçirmek gerekir ve anne babaların da kendilerine ait bir zaman dilimi bulunması da çok önemlidir. İki yaş sendromunda hayırı sıklıkla kullanmamak gerekir. Hayır kelimesi çocuğun uyumsuz davranışlarını artırır e, ve gelişimini olumsuz yönde etkiler. Çocukla inatlaşmamak gerekir. Çünkü öfke ve inatlaşma çocuğun kontrol edebildiği düzeyde değildir. Çocuğa uzun açıklamalar yapmamak gerekir. Çünkü çocuklar bu açıklamaları dinlemez. Kısa ve net cevaplar vermek yeterlidir. Çocuğun soru sormasını engellememek gerekir. Soru sorması engellenen çocuk içe dönük kişilik özellikleri geliştirir. Çocuğun güvenliğini tehdit etmediği sürece çocukların her şeye dokunmasına izin vermeniz gerekir. Hatta nesnelere birlikte dokunabilir ve isimlerini de söyleyebilirsiniz. Çocuklar açık havada bol bol vakit geçirmeli, eğlenmeli ve oyun oynamalıdır. Aynı zamanda anne ve babaların da kendilerine ait dinlenmeleri, eğlenmeleri gereken bir zaman dilimi olmalıdır.